Şimdi yapacağımız işlem, yeni bir sayfa oluşturalım. CTRL N deyip New kısmına geliyorum. Buradan yeni bir model oluşturuyorum. Yeni bir model oluşturdum. Şimdi burada yapacağım, şimdi burada hangi komutu işleyelim? Burada mirror komutunu, mirror feature komutunu ele alalım. Bunu ele alırken bir tane ben katı model oluşturmak istiyorum. Böyle yaparak en azından birlikte yapıp kendimizi tekrar kullandığımız komutları tekrar etmek amacım. Normalde daha önceden hazırlayabilirdim fakat buradaki komutları tekrar etmek istediğim için sizinle birlikte daha iyi öğrenelim diye o yüzden bu şekilde bir yol izliyorum. Bu şekilde bir circle oluşturdum, daire oluşturdum. Bunu da ben extrude etmek istiyorum. Ben bunu da extrude ettim. Şimdi Mirror Feature'ın farkı ne? Mirror Feature'ın farkı diğer mirror'dan şu şekilde. Ben iki yüzeyi birlikte taşıyabilirim. Yani aynalayabilirim. Taşıma demeyeyim. Yanlış cümle kurdum. Ben iki cismi, objeyi birlikte aynalayabilirim. Ya da ben bu cismin birisini aynalayabilirim. Diğerini farklı bir yere aynalayabilirim. Tek farkımız bu. Ben bunu aynalama işlemini gerçekleştirmek istiyorum. Objelerimi seçtim. Peki neye göre aynalayacağım? Onu seçmek zorundayım. Hangi yüzeye, hangi plane'e göre aynalamam gerekiyor? Ben bunu seçtiğim zaman aynalama işlemim. Bakın. Bu yüzeye göre aynalama işlemini gerçekleştirdi benim. Bu plane'e göre aynalama işlemini gerçekleştirdi. Tekrar içine giriyorum. Değişiklik yapmak istediğim zaman buradan içine girebiliyorum. Girdim. Burada bir plane seçmiştik. Ona tıklıyorum. Geri al seçeneğine tıkladıktan sonra burada Z'ye göre ben bakın bu Z'ye göre aynalamak istedim. Bakın burada zaten nokta çıktı. Burada aynalama işlemi gerçekleşecek. Bunu gördük.
Tekrar ben burada plane'imi değiştirmek istiyorum. Geri aldım. Buraya göre aynalamak istiyorum. Zaten bunu yapmıştık. Diğer yüzey kaldı. Z'ye göre aynalamak istersem eğer bu şekilde aynalama işlemi gerçekleştirdi. Çünkü zaten çizdiğimiz çizim uzunluğu Z'nin orada olduğu için aynalama işlemi birbirine geçmiş olarak gözüktü. Buradan çıkıyorum ve ben şöyle bir aynalama işlemi yapabilirim. Bu yüzeyi seçtim, bu yüzeyi seçtim. Çapraz olarak ya da şurayı seçersem eğer çapraz olarak gerçekleştiriyor. Fakat şu an onu yapamıyorum. Yani bunu çapraz olarak da gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde tekrar bir cisim çizelim, bir obje çizelim. Hatta şunu geri alayım. Sketch'te çizelim. Sketch'in içine geldim. Bu sketch'imden çıkıyorum. Yanlış sketch, onu gördüm. Çünkü extrude üzerine ben bir sketch açmıştım. Onu gördüğüm zaman baktım extrude üzerine bir sketch açmışım. Onu fark ettim. Buradan finish sketch diyerek hiçbir şey değiştirmeden geri çıkabilirim. Diğer sketch'ime girdim. Baktım bu benim ilk yaptığım dikdörtgen çizdiğim sketch. Buraya geldim. Ben buraya farklı bir parça çizmek istiyorum. Ne çizeyim? Ne çizmek istiyorsak şu an o şekilde bir şeyler çizebiliriz. Ben böyle bir parça çizmek istedim ve ben bunu revolve komutuyla tekrar vektör seçiyorum. Bu yönde. Point. Bu işlemimizi gerçekleştir fakat point'i seçtiğimiz için, oradan seçtiğimiz için onu da çizdiğimiz extrude'u da içine alan bir katı model oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde çizeyim. Çok yakın çizdim çünkü finish diyorum.
Revolve diyorum. Vektörümü seçiyorum. Bu yönde olsun diyorum. Point seçiyorum. Tekrar vektörümü seçiyorum. Bu şekilde bir katı model oluşturduk. Şimdi burada Mirror Feature kısmını seçiyorum. Ben burada hangi objelerimi mirrorlamak, aynalamak istediğimi seçiyorum. Daha sonra bir plane seçiyorum. Bu plane bu yüzeyde olabilir. Bu yüzeye göre seçersem eğer, bakın bu yüzeye göre aynalama işlemi yaptı. OK diyorum. Bu şekilde bir aynalama işlemi yaptı. Ben burada ne yaptım? Tek bir katı modeli seçtim. İkisini birden seçmedim. Tekini seçtiğim için burada sadece bir tanesine aynalama işlemini gerçekleştirdi. Diğerine dokunmadı. Şimdi bunu seçer ve seçersek, bu yüzeyi seçersek aynı şekilde benim aynalama işlemimi gerçekleştirmiş olacak. Hata verdi şu an. Bu şekilde de yüzeye bağlı olarak da aynalama işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Yani aynalama işleminde istersek iki tane objeyi birbiri üzerindeki ya da farklı iki tane objeyi seçebiliyoruz. Ya da sadece tek birisini seçerek aynalama işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Aynalama işlemimiz bu şekilde. Daha sonra burada size anlatmak istediğim kısım Delete Face kısmı. Delete Face kısmı, delete kısmı ne oluyor? Onu anlatmak istiyorum. Şimdi ben burada bir tane çizim yaptım. Bu çizim yaptığımda, bu çizimde nasıl yaptığımı göstereyim. Bu şekilde bir line'la, profile'la, arc'la bir çizim yaptım. Daha sonra bunu katı modeli oluşturdum. Buradan görebiliyoruz katı modelimizi. İlk önce sketch'imizden çıkmamız gerekiyor. Katı modeli oluşturdum. Katı modeli oluşturduktan sonra bunun yüzeyine tekrar bir sketch atıp yeni bir parça çizdim. Bunu extrude ettim.
Bu şekilde ben yeni bir parça oluşturdum. Bunu bu şekilde yapmayıp hepsini bir çizerek de yapabilirdim. O zaman nasıl olurdu? Bakın burada bütün parçalarımı çizdim ve extrude ettim. Extrude ettiğimde böyle bir parça oldu. Yani benim sketch'te çizdiğim bu kısmı bu yüzeyden çıkarttı. Yani bu yüzeyi almadı. Ben bu şekilde girip parçamı nasıl extrude ettiğimi görebilirim. Tekrar giriyorum extrude'umun içine. Ctrl Z diyorum. Bu şekilde ben parçamın nasıl katı modeli oluşturduğunu da görebiliyorum. Kendisi otomatikman burayı çıkartıyor yani sketch'ten çizdiğimiz zaman. Şimdi delete komutuna gelelim. Delete komutuna geldiğimizde delete komutu bir yüzey, delete komutu nedir? Delete komutunda ilk önce bir yüzey seçiyoruz. Bu yüzeyi bakın, bu yüzeyi sildi. Yüzeyi silme işlemini gerçekleştiriyor bu da. Heal'a tıklarsam, burada da Heal'a tıkladığım zaman işlemi Heal'a tıklarsam eğer heal işlemi düzeltme işlemidir. Düzelteceğim şeyleri düzeltme işlemine yarar. Ama heal'a tıklamazsam bu sadece bu yüzeyi silme işlemini gerçekleştirir. Burada blend kısmı var. Burada bir tane yüzey seçiyorum blend'de. Tıklıyorum, tekrar giriyorum. Bir tane yüzey seçtim. Tekrar bu işlemi geri alıyorum buradan. Farklı bir yüzey seçmek istiyorum. Burada blend komutunda birbirine bu şekilde bağlı olan ve Bağlı olan yüzeyleri seçebiliyorum. Bakın bu yüzeyi ben seçebiliyorum fakat bu yüzeyi seçemiyorum. Buraya geldim. Bu yüzeyi de seçemiyorum. Orada bir radius vardı. O şekilde katı modeli oluşturulmuştu. Onu seçebildim. Fakat buraları seçemiyorum. Yani burada bizim blend komutumuz bu yüzeyleri, yani radyuslu yuvarlak olan, ark olan yüzeyleri açmamızı sağlıyor. Bakın bu şekilde açma işlemini gerçekleştirdik. Burada nasıl extrude oluşturduğumuzu, burada subtract oluşturduğumuzu da görmüş oluyoruz. Daha sonra hole komutu ise sadece deliklerde gerçekleşir. Delik, biz buraya hemen tek bir delik delelim. Bir dikdörtgen oluşturalım, bir delik delelim. Sketch kısmına giriyorum. Buradan delik delmek istiyorum bu sefer hole kısmında. Finish. Ben bu şekilde bir delik delmek istedim. Delete'e tıklıyorum. Hole'e tıklıyorum. Bizim burada deliğimizi seçiyor. Geri alıyorum. Bizim burada deliğimizi seçiyor ve deliğimizi kapatma işlemini gerçekleştiriyor. Bakın. Çünkü yaptığım bir işlemi geri alma, yani ilk haline döndürme işlemi olarak geçiyor. Burada deliğimizi kapatıyor. Daha sonra blend size, yani burada da yapmış olduğumuz blendler var. Şu an onu göremedim yaptığımız blendleri. Şu şekilde göstereyim. Burada yapmış olduğumuz radyuslar, yani buradan Edge blend vardı. Hatta şimdi tekrar yapalım Edge blendimizi. O şekilde size göstermiş olayım. Bu yüzeyi seçiyorum. 110 radyusu bir Burada yuvarlama işlemi yapıyorum köşede. Daha sonra Delete'e tıklıyorum. Geliyorum, Blend Size'a tıklıyorum. Burada burayı seçemiyorum. Neden seçemiyorum? Çünkü Blend Size 5'e eşit ve 5'ten büyükse diyor. Burayı ben değiştirebilirim. Burayı kapatabilirim. Radius 10 yazdığım zaman bu şekilde burayı okeylediğim zaman bu işlemi gerçekleştirmiş oldu. Bakın burayı açtı gördüğünüz üzere. Şu şekilde biz açtığımız punta deliğimizi de görebiliyoruz burada. Bu şekilde bu işlemimizi gerçekleştirdi. Daha sonra buradan Home kısmından Pattern Feature'a girelim. Tekrar yeni bir sayfaya girelim çünkü çok göz yorgunluğu olacak. Sketch diyorum. Yeni objeleri oluşturuyorum. Mesela circle çizeyim bu sefer. Circle'ımı çizdim. Rectangle değil. Line. Daha sonra ben buradan snap'lerimi belirleyebiliyorum. Yani snap'lerim benim yakalamama, bir parçayı kolay yakalamama yarıyor. Ya da bunların eğer hepsi açık olursa o parçayı yakalamamızı zorlaştırabilir. O yüzden buradaki snap'lerimizi işimize yarayanlarını açabiliriz. İşimize yaramayan kısımları kapatabiliriz. Ben buradan bir line oluşturmak istiyorum ama şu an benim snap'im açık olduğu için ben bunu oluşturamadım. Tekrar line'a tıklıyorum.
Buradan ben bu şekilde bir line oluşturmak istedim. Daha sonra bu line'a bakıyorum. Burası benim bu çizgimin dışında. Ben bunu trimlemek istiyorum. Trim'e tıkladığım zaman burayı seçiyorum. Trimleme işlemini gerçekleştirdim. Eğer benim parçam buradan kısa olsaydı ne yapmam gerekiyordu? Şu şekilde bir line işlemi gerçekleştirdim. Burada da extend komutuyla bunu buraya birleştirebilirdim. Buradan close diyorum, bu parçamı siliyorum. Delete seçeneğiyle. Buraya tekrar bir line oluşturuyorum. Biraz daha geriye oluşturayım. Finish diyorum. Daha sonra ben bunu extrude etmek istiyorum. Extrude ettim. Burada tekrar ben bu yüzeye bir sketch açabilirim. Sketch açtıktan sonra burada tekrar line seçeneğiyle bir line oluşturabilirim. Tekrar bakıyorum. Extend diyorum. Extend yapabileceğim hiçbir şey yok şu an. Çünkü bu bir katı model. Katı modelin üzerinde oluşturdum ben bunu. Line diyorum. Şey yaptım. Line diyorum. Burayı seçiyorum. Buraya dik olarak uzatıyorum. Finish'e tıklıyorum. Ben bunu buradaki yüzeyi tekrar giriyorum. Burası kısa kalmış. Bunu extend ile uzatabilirim. Close diyorum. Çıkıyorum. Tekrar bir katı model oluşturabilirim. Bu şekilde ya da bunu 10 diyebilirim. Ben böyle bir katı model oluşturdum. Pattern Feature'a giriyorum. Objemi seçiyorum. Lineer bir şekilde çoğaltmak istiyorsam vektörümü seçiyorum. Daha sonra burada kaç tane çoğaltmak istediğimi giriyorum. Ben 15 tane çoğaltmak istiyorum. Aralarındaki mesafe kaç milimetre olacak? Onu giriyorum. Ben 80 milimetre aralarında mesafe olsun istiyorum. Apply'e tıkladığım zaman aralarında merkezleri arasında 80 milimetre olan 5 tane benim bu geometrimden çoğaltmış oldu. Şimdi ben daha sonra burada farklı bir işlem yapmak istiyorum. Ben bu objemi circular olarak çoğaltmak istiyorum. Ben ilk önce bir tane vektör seçiyorum yine. Bu şekilde seçtim. Daha sonra bir nokta seçiyorum. Bunu seçtim. Bakın şu an çoğaltma işlemini nasıl yapıyor. Apply diyorum. Bu şekilde benim bu objemi circular bir şekilde dairemsi bir şekilde çoğaltma işlemini gerçekleştirdi. Ben bunu sayısını 12 değil de 20 yapsaydım, aralarındaki mesafeyi değiştirseydim daha farklı bir şekil olabilirdi. Yani tasarım yaparken, farklı tasarımlar yaparken buradan yararlanabiliriz. Mesela yuvarlak halka şeklinde iç içe geçmiş bir çanta kulbu tasarlaması yaparken bu komut işinize yarayacaktır. Ya da farklı bir tasarım yaparken bu komut işinize yarayabilir. Bu komutumuz da bu şekilde. Daha sonra yeni bir pencere açmak istiyorum. Tekrar CTRL N diyorum. Yeni sayfamızı oluşturdum. Buradaki sayfa pencerelerimizden, buradaki yerlerden çıkmak için de, kapatmak için de çarpıya basarak kapatabiliriz. Bunu kaydedip kaydetmeyeceğimizi soruyor. Burada kaydedeceksek yes save and close diyebiliriz. Kaydetmeyeceksek no close'a tıklayabiliriz. Bu şekilde de bu modellerden çıkabiliriz.